Özgeçmiş. Ebubekir ALTUNTAŞ bin dokuz yüz altmış yedi yılında Sivas'ta doğdu. Lisans öğrenimini Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde Tarım Makineler bölümünde tamamladı. Akademik kariyerini Gaziosmanpaşa Üniversitesi'nde iki bin yılında yardımcı doçent doktor, iki bin altı yılında doçent doktor olarak sürdürdü. iki bin on iki yılında Profesör Doktor ünvanını aldı. Halen Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Ziraat Fakültesi Biyosistem Mühendisliği bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. altmış adedi uluslararası indekslerce taranan dergiler olmak üzere yüzün üzerinde bilimsel makale ve yayını bulunmaktadır. Şiirleri KÜMBET Dergisi başta olmak üzere bazı dergilerde yayınlandı. Tokat'tan Mısralar bir, iki ve üç antolojisinde birçok şiiri basılmıştır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Tokat Şairler ve Yazarlar Derneği ve İLESAM üyesidir. Anne ve babamın ruhlarına ithaf. Gerçek Alem Yolcuları. Yalnızlık girdabında kalmışım hem çaresiz. Öksüz yetim biriyim, hayata küskün sessiz. Hayat acılara ve hasrete her an açık. Ölüm hayatın koynundaki bilinen sarmaşık. İzler taşımalı adımlar hayat boyunca. Güzel hatırayla anılmalı insan ölünce. Gerçek alem yolcuları gittiler yollarına. Muhtacım annemin, babamın kollarına. Ölüm hayat iksiri içene sunulan çiçek. Ölüm yaşanılarak anlaşılacak bir gerçek. Güzel yaşayanlar elbet güzel ölecekler. Hak yoluna baş koyanlar hakkı görecekler. Gönül Çerağım, arka kapak. Şu can mülkümde şahımsın, sen benim gönül çerağım, hem dildarım penahımsın, sen benim gönül çerağım. Biçare mecnununum senin, aşkına meftununum senin, kapında aciz kulunum senin, sen benim gönül çerağım. Gözlerine hayranım senin, her emrine kurbanım senin, fakir bir gedanım senin, sen benim gönül çerağım.